Annemin kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Hoş geldiniz hırkamın ikinci bölümüne. Bakın ben e, iki önüne bu şekilde ördüm. Aynı görkezdiğim gibi şekilde e, kol kısımlarından alt kısma doksan santim olana kadar uzunlukta e, iki tarafında ördüm. Şimdi hırkamızı ikiye katlayacağız. Evet, hırkamızı iki katladım. E, arkasını önüne katladım. Bu şekilde bakın e, kol kısımlarını uç kısımlarına e, lastik ördüm. E, alt kısımlarda nasıl ördüm göstereceğim. Şimdi kol kısmı uç kısımdan gelip kol, e, kollarımız bile iki kenarlarını dikeceğiz. Ondan sonra alt kısımdan da lastik yapacağız. Evet, şimdi kollarımızı bu şekilde katladım. Şimdi bu uç kısımdan bu şekilde dikeceğim. Ee, lastik kısmını da bakın bu şekilde buradan bir sıra sık iğne geçtim. Bu şekilde sonra lastik kısımlarını ördüm. Alt kısımda görkezeceğim. Ee, şimdi bir yün iğnesine kendi ipinden geçirdim ipimi. Şimdi bu şekilde tutuyorum. Bu şekilde dikiyorum. İpin ucunu da bağlıyorum. Bu şekilde.
Şimdi bakın hep sık iğnelerin, trabzanların sayıları aynı olduğu için bakın bu şekilde iğnem geçiriyorum, dikiyorum. Tek tek bakın ikinci sık iğneden bu şekilde, hemen karşı taraftaki da aynı sık iğneden geçiriyorum iğnemi, bu şekilde dikiyorum. Dikenimizde gevşek dikelim, çok e, şey dikmeyelim, sık dikmeyelim. Bakın bu şekilde gevşek diksek daha düzgün durur. En sondaki sık iğneden bu taraf, karşı taraftaki da en sondaki sık iğneden iğnemi geçiriyorum. Bu şekilde dikiyorum. Şimdi trabzanlama geçiyorum. Bakın ilk trabzan karşı taraftaki da ilk trabzanın üstünden iğnem geçiriyorum bu şekilde diyorum. Bakın ikinci trabzandan da hep tepelerinden alıp dikiyorum. Trabzan sayılarımız aynı olduğu için kol kısımlarımız da aynı. Ee, aynı trabzanlar aynı olduğu için burası da her yerde aynı olacaktır. Bu kenar kısımları da sayılar aynı olduğu için hepsi bir anda bitecektir. Şimdi ben bakın buradan aynı o şekilde dikeceğim. Buradan döneceğim. Sonra tam alt bakın ön kısmını bile bakın ön kısmını arka kısmını tam yan tarafından alta kadar dikeceğim. Aynı görkezdiğim gibi bakın alt kadar dikeceğim. O aynı bu şekilde o kol kısmımızı da uç kısımdan başlayıp Uç kısımdan başlayıp onu da aynı o şekilde dikeceğim. Sonra alt kısmımızdaki lastiklere başlayacağım. Evet, kenar kısımlarını hırkamızın diktik. Bakın kol kısımlarında da alt kısımdan diktim. Kenarlarını da o şekilde diktim. Şimdi e, aynı kol kısmının uç kısımdaki gibi e, hırkamızın alt kısmına da lastik öreceğim. Şimdi hırkamızı açıyorum bu şekilde. Kenardan başlıyorum. E, bir sıra sık iğne yapacağım. Bu şekilde. İlk trabzanımızdan tığımı geçiriyorum. İpim bile ilmek alıyorum. Bu şekilde bir tane zincir çekiyorum. Aynı delikten bir tane de sık iğne ile başlıyorum. Şimdi her trabzanın üzerine tane sık iğne yapacağım. Bu ipi de içinden alıp gidiyorum. Bu şekilde her trabzanın üstünden sık iğne yapıyorum. Alt kısmımıza hırkamızın alt kısmından da lastik öreceğim. Bu şekilde. Bu şekilde hırkamızın e, bol ucuna kadar trabzanların tepesinden sık iğne yapacağım. Buraya kadar bitene kadar yapacağım. Evet, sonuna kadar sık iğneleri yaptım. Şimdi en sonunda trabzanın üstüne de sık iğne yaptım. Şimdi buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Şimdi e, hırkamızı bu şekilde çeviriyorum. Lastik kısımlarına başlıyorum. İlk zinciri atlayıp ikinci zincirin bakın bu şekilde arka taraflarındaki ilmeklerden sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğnemiz oldu. Şimdi bakın ilk e, sık iğnemizin üstünden bu işlem yaptım. Şimdi ikinci sık iğneden bakın ikinci sık iğneden delikten ilmek alıyorum. Kaydırma yapıyorum. İkinci delikten bakın ikinci hemen yanında ikinci delikten de ilmek alıp kaydırma yapıyorum bu şekilde. Çeviriyorum. Lastik kısmımızı Şimdi ilk e, ilk sık iğnenin tek kanatlarından alıyorum. Bakın bu şekilde değil, tek kanatlarından ilmek alıp sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğnemiz olacak. Sonuna kadar bu sayını şey e, arttırma hem de şey yapmasın, dümdüz gitmesi için sadece yedi, yedi tane sık iğne yapacağım. E, siz e, daha büyük lastik isteseniz on zincire kadar çekebilirsiniz. Ben kol kısımlarında da aynı o şekilde sekiz adet zincir çekip başladım. yedi tane daha sık iğnemiz oldu. Şimdi bir tane zincir çekiyorum, çeviriyorum. Bu şekilde lastiğimizi çeviriyorum. İlk sık in, bakın bu çektik zincirim. Tığın altındaki çektik zincirim. İlk yaptık sık iğnenin tek kanatından alıyorum. İlmek sık iğne yapıyorum. Bu şekilde hep tek kanatlarından alıyorum. Bu şekilde beş, altı, yedi tane sık iğnemizi yaptım. Şimdi bakın bundan önceden yapmıştık. Bak ilk delikten tane ilmek alıp kaydırma yapıyorum. İkinci delikten de ilmek alıp kaydırma yapıyorum. Bu şekilde çeviriyorum örgümüzü, lastiğimizi çeviriyorum. Şimdi ilk sık iğnenin yarım bakın e, tek kanatlarından alıp sık iğneleri devam ediyorum. Bu şekilde sonuna kadar altı, bu da yedinci sık iğnemiz. Şimdi bir tane zincir çekiyorum, çeviriyorum. Bakın ilk sık iğne, bu çektik zincirim. İlk, bakın ilk sık iğnenin tek kanatından alıyorum. Sık iğneleri devam ediyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın şimdi yedi tane yaptım. İlk bunu önceden yapmıştık. İlk delikten ilmek alıyorum, kaydırma yapıyorum, birleştiriyorum. Bakın bu şekilde.
Şimdi ikinci delikten de ilmek alıp kaydırma yapıyorum. Çeviriyorum. Bu şekilde. Hemen de şu tarafa alayım. Çevirdim. İlk sık iğnenin tek kanatlarından alıp sık iğneleri devam ediyorum. Kol kısımlarını da aynı bu şekilde ördüm. Çok kolay yapması. Bir tane zincir çekiyorum. İlk sık iğnenin yarı, e, tek kanatlarından alıyorum. Sık iğneleri devam ediyorum. Yedinci en sonunda sık iğneni de yaptım. Şimdi bakın ilk delikten tane ilmek alıyorum, kaydırma yapıyorum. İkinci delikten de ilmek alıp kaydırma yapıyorum. Bu şekilde lastik kısmımız çok kolay. Bakın bu şekilde. Şimdi ben bunu hırkamızın ta en son o kenarına gelene kadar e, lastik kısmını öreceğim. Sonuna kadar öreceğim. Ondan sonra bu ön kısımlarına geçeceğim. Evet, lastiklerimizi yaptım. Bu şekilde. Şimdi ipimi bakın en sonunda kenarından bitiş oldu. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Şimdi bakın e, hırkamızın ön tarafına geçiyorum. Tane zincir çektim, çevirdim. Şimdi bakın sık iğneler yapıyorum. Bu şekilde her sık iğne üstünden sık iğne yapıyorum. Şimdi kenar kısımlarına da bakın bu kenar kısımlarımızda sık iğneler yapacağım bu şekilde. Şu kenarlarındaki trabzanın açık yerlerine Sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sık iğneleri devam edeceğim. Buradan geleceğim geleceğim. Yaka kısmından da dönüp e, bu taraftaki ön tarafına kadar öreceğim. Evet, hırkamızın e, bir sıra sık iğne yapıp çıktım. Bakın bu şekilde bir sıra. Sadece omuz kısmında iki bir delikten iki tane sık iğne yaptım. Bu taraftan da aynı o şekilde iki tane sık iğne yaptım. Bir delikten dön, dönüş yerinde bu şekilde bir sıra sık iğne yaptım. Şimdi tekrardan sık iğne yapacağım. üç sıra sık iğne yapacağım. Bir sıramızı yaptım. Şimdi ikinci sıramıza geçiyorum. Bu şekilde tam zincir çekiyorum. İlk sıra bu şekilde sık iğnelerimi devam ediyorum. Şimdi ikinci sıramız, bundan sonra da tekrar bir tane sıra yapacağım. Üç sıradan sonra düğme deliklerine koyacağım. Evet, üç sıra ördüm. Tekrardan da bir, bir tane sıra ördüm. dört sıra, toplamda dört sıra sık iğne ördüm. Şimdi düğme deliklerine yapacağım. Düğme deliklerinde e, çengeli iğne koydum. Alt kısımdan buradan on sekiz santim koydum. Ondan sonra e, çengeli iğne koydum. E, her çengeli iğnenin arasında dokuz santim. E, sık iğne de sayende de on tane sık iğne koydum. Her iğne arasına. E, düğmelerim de bu şekilde e, büyük e, düğme koyacağım bu şekilde. Şimdi e, sık iğneleri yaptım. Bakın buradan çengeli iğne koyduğumdan bir bakın bir tane delik, buradan da bir tane delik, iki tane delik atlayacağım. İki tane de zincir çekeceğim. Bir, iki tane zincir çekeceğim. Bir, iki tane delik atlıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bu delikten düğmem geçecek mi? Geçmese üç tane sık iğne yaparım. Bakın rahatlıkla geçti. Şimdi bu şekilde devam edeceğim. Bu beşinci sıramız, sık iğne sıramız.
Arada daha kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane sık iğnemiz var. Şimdi bir, iki tane zincir çekiyorum. Bakın bu buradan bir tane deliğe atlıyorum. Yine bir tane delik atlıyorum. İki tane delik atlayıp üçüncü delikten sık iğnelerimi devam ediyorum. Düğme deliklerimi koydum bu şekilde. Şimdi on tane de sık iğne yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde devam edeceğim. yedi. Siz e, ne kadar yakınlıkta, ne kadar uzaklıkta koymak isterseniz e, yapabilirsiniz. on tane sık iğne yaptım. Buradan da bir, iki tane zincir çektim. bir, iki tane delik atlıyorum. Üçüncü delikten sık iğnelerimi devam ediyorum. Bu şekilde düğme deliklerimi koyuyorum. Bu şekilde işaret çengel iğne koydum. dokuz adet e, düğme koyacağım. Bu şekilde devam edeceğim. Ee, sonra dönüp tekrardan bu karşı kenardan da öreceğim. Gelip gelip e, sonra da bakın bu bunu da yapıp göstereyim. Geriye geldiğimde bu şekilde bakın her bir dilin üstünden iki tane sık iğne yapacağım. Bir, iki tane, bir, iki tane sık iğne yapıyorum. Sonra yine devam ediyorum. Bu şekilde son sıramızda her bir dilin üstünden yaptık. Düğme dilimizin üstünden iki tane sık iğne yapacağım. Ondan sonra da e, sık e, delikten delik yaptık sıramızdan sonra da tekrardan dört sıra, bakın buradan dört sıra örmüştüm. E, düğme delikten sonra da dört sıra öreceğim. Sonra düğmelerini dikeceğim. O şekilde e, hırkamızı bitireceğim. Evet arkadaşlar, hırkamız bitti. Düğmelerini de diktim. dokuz tane düğme koydum. Ee, gerçekten hırkamız çok güzel oldu. Bu şekilde diktim. Bakın tam e, orta yerinden koyup diktim. Kenar kısımlarından e, sık iğnelerin tam ortasına. E, bu ön kısımlarına bakın dört, e, beşinci sıramızda bakın ilk sıramız burada. Ondan sonra bir, iki, dört, dört, beş sıradan sonra düğme deliğimizi koyduk. Ondan sonra tekrardan da dört sıra sık iğne ördüm.
Hırkamızın uzunluğunu e, söyleyeyim. bir metre on beş santim oldu. İğni de, hırkamızın iğni de e, elli beş santim oldu. Gerçekten çok güzel oldu hırkamız. Hem de kalın hem de yumuşacık. Bakın bunun dokusuna bakın, hem de kalın. Tam kışlık uzun bir hırkamız oldu. E, ipte dokuz yumak kullandım. İpte e, yumaklar da yüz gramdan olduğunda dokuz yüz gram ip kullandım. Bu şekilde gerçekten herkese yapmasını tavsiye ederim. Çok güzel oldu. Yumuşacık hem de tam kışlık uzun e, kalın hırkamız oldu. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.